Selamlar arkadaşlar, herkese kolaylıklar diliyorum. Bugün Studio One programımızda arkamda gördüğünüz videoyu editleyeceğiz. Editlemek derken videoya müdahale değil de videonun müziğine müdahale edeceğiz. Bu müzik 1987'de kaydedilmiş. Van sanırım TRT Çocuk Korosu'ndan birileri, işte sanırım şu ekranda gördüğünüz şöyle Arzu diye birisi ablamızdı. Ablamız diyorum çünkü şu an yaşı bayağı büyüktür büyük ihtimal. Evet, senkronu oturtacağız. Çok da hoşuma gitti bu eser. Yani severek dinledim, birçok kez dinledim üst üste. Kendimce dedim ki ben buna bir altyapı yapmalıyım. Güzel bir altını güzel döşemeliyim ama otantiğini bozmadan yapmaya çalışacağım tabii. Çünkü oradaki otantik zaten kendisini sevdiren kısımdı. Bakalım neler olacak göreceğiz. Hadi izleyelim. Evet. Burada şu heybeler ellerde sanırım Van Turizm ve Folklor Derneği diye tam yazı okunmuyor. Arzu Zorer'in seslendirdiği bir ve grup arkadaşlarım diyelim. Bir eser çok hoşuma gitti bir türkü. Bilmiyorum nedendir de. Sonuçta belki eskileri hatırladık herhalde de ondandır. Videoyu tutup böyle mouse'un sol tuşuyla sürükleyip bu şekilde bir çizgiyi en başa getirirsek videomuz import oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu kısmı da kontrol artı kontrol ve yön tuşlarına kontrole basılı tutup <laughs> yön tuşlarıyla genişletebiliyoruz. Enter iki kez bastık. Baş tarafa geldi. 1, 2, 3, 4. Yani gümle başlayan bir eser. Şimdi bunun ilk gümünü alacağız. Şurayı şöyle bir genişletelim.
Bellerde bellerde, Kengere giden de, giden de giden de, çatlanguş evveli.
Şimdi metronomuna bakalım. Şu videoyu küçülteceğim şu ekranda. Onunla çok bir işim yok. Şu aşağı doğru indirelim. Bir ölçü diyelim. Şuradan başlayalım. Bu C harfine basıp metronomun sesini açalım.
Yani zaten daha önceden bir kurcalamışım sanki ben bunu. Evet. Elimle 116 yakın bir metronomda. Şimdi bunu ölçü ölçü kesip gideceğiz. Şu kısım oturuyor. Evet. Ama şuralarda kaçan yerler de var gibi. Şöyle yapalım. Şuraya alalım. Videoyu, şu bölümü gördüğünüz gibi audio'ya yaptığınız herhangi bir müdahale videoya da alt tuşuna basıyorum. Windows klavyelerde, Windows program Studio One'larda daha doğru söyleyeyim. Alt GR değil, alt tuşuna basacağız. Alta basılı tuttuk. Sağ alt köşeden kaydırdık. Diğerini sola getirdik. Ölçüye oturtuyoruz yerine. Evet. Şu yerinde. Sonra şu kısım ayrılmış ondan. Oturtalım yerine. Dinleyelim. Şurada da kaçıyor gibi sanki de. Yok. Çok da şurada bir kaçma var hafif. Böyle biraz tabiri caizse milimetrik oynamamız lazım ki istediğimizi elde edelim. Bura güzel. Evet, buralar güzel gidiyor. Şuradan kesinti atalım şöyle. Sanki biraz acele etti gibi o metronom. Onu şöyle şuradan alırsam tuş, evet. Orada bir hata oldu. Neden öyle bir artistlik yaptı bilmiyorum. Yani şunu kaydırmamız mı lazım? Şöyle tuttuk. Heh, evet, şimdi oldu. Evet. Artık kaçmaya başlıyor yavaş yavaş. Çünkü bunun sebebi şu. Eskiden kayıtlar, kasetler, Betamax kasetlere ya da benzeri makaralar vardı. Böyle internetten, Google'dan bakın. Şöyle Google amcaya hemen şöyle Google'a girelim. Betamax diyelim.
Şu tarz kasetlere kaydedilirdi. Kaydedilirken o kayıt cihazının herhangi bir senkronu yok. O senkron olmayışından dolayı rastgele bir hız, ya bir de çalan insanların da herhangi bir metronom çalma durumu yok. Ondan kaynaklanan durumla da böyle metronom kaçmaya, biz onun metronomu oturtacağız videonun şeklini bozmadan. Şuradaki şan girince ritimler duyulmuyor. Dikkat ettiğinde tam net gelmiyor. Yani o gümüyü yakalayamayabiliriz ama en sonraki yerden böyle kendimiz sayacağız artık. Kliği kaldıralım. 1, 2, 3, 4, 1.
Heybeller bellerde,
Şurada gümümüz var zaten, ufak bir belli yeri. Şunu aldık. Ya çok güzel bir türkü bu. Altyapısı da güzel olacak bakalım.
Heybeller bellerde, bellerde be, heybeller beller.
Şu bel kısmı olan kelimenin onu da kaydıralım. Keşke bu ablamız diyelim artık. O zamanlar ufakmış ama ulaşabilsek de bu aranjeyi de yap ona gönderebilsem. Eğer ulaşabilecek kimse varsa kendisiyle bir şekilde mail yolu ya da telefonla görüşelim. Aranje bitince beğenirse, umarım beğenecektir de kendisine gönderelim, hediye edelim bunu.
Heybeller bellerde, bellerde bellerde, kengere git.
Şu giden de yakalayabiliyorum onu. İlla ki hani şu 11-12 arası nereye gitti? 11 ile şuradan şuraya kadar tutturmak zorunda değilsiniz. Yakaladı, şurada mı yakaladı, burada mı yakaladı, nerede olursa olsun fark etmiyor. Şunu şöyle alalım.
Kengere git.
Arası bayağı uzun, bakalım oraya.
Bellerde bellerde,
Kliği açalım pardon.
bellerde bellerde, kengere giden de, giden de
Şurada bir kaçırma var yine. Şu giden de elin bölümünden aldım. Şöyle yanaştıralım.
giden de, giden de giden de, çaplan
Burada bayağı uçmaya başladı.
giden de giden de, çaplan kuş
Es çatlan, es alıyor sanki orada.
giden de, çaplan
Eyvah, şurası onun yeri. Güm.
giden de giden de, çaplan kuş evveli.
Na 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 na. Bayılıyorum Türkiye'ye.
Eski otantik türküleri böyle bulup sevip beğendiklerimin hepsini alacağım. Tek tek yapacağım böyle fırsat buldukça. Bakalım.
Çatlanmış evelik biçende biçende.
Evet. Şuradan alalım. Evet arkadaşlar, buraya kadar şimdilik senkron kısmını gördük. Böyle ufaktan ritimler ekleyelim. Bakalım neler gelecek. Böyle hangi ritimler kullanalım bakalım. Şöyle Presonus'un kendi impact'ın içinde ben daha önce belirlediğim şu kick sanki ya da şu buna gider mi? Klavyemiz de kapalıymış, açalım da. Yok. Şu nasıl? Şu çok ağır olur. Şu C1. Bu sanki olabilir gibi. Ama bakalım başka şu D nasıl? Sanki güzel gibi. B'ye benziyor. Bakalım. Ama önce şunu bir ölçüleri iteklememiz lazım. Çünkü bir sayısın ki. Şöyle geldik. Sesini az açayım onu. Kiki kısalım. Çok kıstık.
Heybeler bellerde, bellerde, bellerde.
Buraya kadar yeterli şimdilik. Şimdi Stylus'tan şöyle gel bakalım. Basma davullarımız var burada. Bakalım nasıl bir şey. O dam dam ayırtan vuranları kaldıracağım da. Sadece bir iki ölçü bakalım. Şuna gerek yok.
Videoyu şöyle bir pardon. Şuna da gerek yok. Şöyle bu bile ha dışarı sarkmış o. Şöyle alırsak, şöyle yanaştırırsak bir ölçüyü. Evet, bunu davul bir isimlendirelim hemen. Kontrol B. Babanın B'si, bebenin B'si fark etmez. Hemen audio'ya çevirdik zaten. Şimdi ikinci davulumuza bakalım. Davulcumuz nasıl çalıyor. Arkadaşlar daha önceki stereo anlatırken bahsetmiştim. Bir sesi kopyalayıp pan yapmak sesin sadece volümünü arttırır, stereoya çevirmez, stereo gelmez ses. Frekansların farklı olması lazım ya da iki kere ayrı ayrı çalmanız lazım ki ileriki videoda daha sonraki o bir aranjenin doğuşunun devamında orada göreceğiz enstrümanı, aynı enstrümanı çalacağım ama üst üste iki kere çaldığımda neler oluyor, neden öyle oluyor onu anlayacağız. O yüzden ikinci bir davul, farklı bir davul kullanacağız. Şöyle yerleştirelim. Bunu şöyle sola alalım. Güzel. Şu arkadaşa davul 2 diyelim. 2 dedik ama o 1 diye kaydetti. Neyse bilmiyorum. Dur bakalım. Şuna 2 diyelim. Evet. Bunu da panını sağ aldık. Şöyle. Şöyle kaydırdık. Buna güzel bir alkış gider değil mi? Şöyle. Sample'dan sound modun içinde. Neredeydi? Şuradan arama yapalım. Alkış. Daha önce arkadaşlarla böyle bir kendimiz bir alkış çalmıştık. Şu ikiliyi alalım. Şuraya yerleştirelim. İkinciden itibaren gelsin.
Ha, pardon, alkış kullanmayacağım, sebebi de zaten onların çaldığının içinde alkış var. İptal ediyoruz. Buradan bir tumba seçelim. Davulları biraz şöyle bakalım. Güzel geldi, hoşuma gitti. İndirelim. Okumanın altında nasıl gelecek bunlar?
Bellerde, bellerde, bellerde. Heybeller bellerde, bellerde, bellerde.
Beller bellerde, bellerde, bellerde. Vay be.
Heybeller bellerde.
Evet. Şimdi şu Core Library'nin içinde Groove'a geliyoruz. Burada bir hi-hat vardı. Evet. Bunu da şöyle yumuşatalım. Biraz dinleyelim bakalım.
Heybeller bellerde, bellerde, bellerde. Kengere gidende, gidende, gidende. Heybeller bellerde, bellerde, bellerde. Kengere gidende.
Videoyu açalım. İzleyelim. Çok böyle dangır dungur bir şey oldu da şu davulcu amcalar biraz indirir.
Heybeller bellerde, bellerde, bellerde. Kengere gidende, gidende, gidende. Çaplan kuş evelik, biçende bir.
Güzel. Şimdi şöyle bir kaldıralım. Kaydedilsin mi diyor. Evet, edelim. Bir şey olmaz. Aha. Şöyle akustik gitar vardı, bakalım. Akoru da basit zaten. 3 tane mi ne akor var sanırım. Dam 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 böyle bir şey. Basit bir şey yapacağız sadece.
Sol diyezmiş. Şuradan rahat basmak için onu bir ayarlayayım da. La, sol diyez, sol sus 4 koma var ya. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa karar sesin la olduğunu zaten şu an la'ya almış olduk baskıyı da. Eser sol diyezde. Karar sesin la olduğunu farz edin. Eğer bilmeyen arkadaşlar varsa söyleyeyim. Bilenler zaten biliyordur. Komanın karşılığı akor olarak sus 4. Yani la ise bu sol. Bir üst sesin sus 4'ünü alacağız. Mi ise ne olur? Re'nin sus 4'ü. Başka alternatifi yok onun o baskı olarak. Aklınızda bulunsun. Klimizi açalım. Tam oturmuyor. Sebebi de sonuçta o zamanki akort ya da bu bahsettiğim kaset kaydının verdiği şeyden dolayı 440'a ayarlanmış olsa dahi tam oturmayacak. Onu daha sonra Melodyne'la ince ayarla halledeceğiz. Şimdilik oturduğunu farz edin. Ona göre duymaya çalışın. <laughs> Buna bakalım nereden geliyormuş. Şuradan hangisine? Şuna bir Melodyne açalım. Monofonik, evet. Daha sonra farklı bir şey yapacağım. O monofonik olmasın da. Melodik standart, evet. Redetect. Evet. Sola alalım onu da. Şöyle herhalde artı 15 falan yapsak. Şöyle Melodyne'ı kaldırıyorum. Tam tutması için sanırım şöyle bir 20 yaparsam bu tune ince ayar bölümünü tutacak mı? Acaba eksi 20 mi? Bulmadı da.
Heybeller bellerde, bellerde bellerde, kengere gidende, gidende gidende.
Evet, 40 yapınca ince ayarı daha yaklaştı bayağı bir. Şimdi buraya da bir tane bas atayım. Şöyle sallayalım. Ondan sonra bitirelim videomuzu. Şurayı eksi bir.
Heybeller bellerde, bellerde bellerde, kengere gidende, gidende gidende, çaplanguş evelik, biçende biçende, yeminlik toplamış, kepkürde kepkürde.
Yeterli bu kadar. Dinleyelim. Anladık bir şeyler. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. TÜRKÜLERLE KALIN. Türkülerimiz güzel. Özümüzü kaybetmeyelim. Yine pop dinleyin, caz dinleyin, ne dinlerseniz dinleyin de dönüp dolaşın kürkçü dükkanı gibi türkülere de dönün. Kendinize iyi bakın. Selamlar herkese.